Bir anda ortadan kaybolan yetmiş sekiz yaşındaki kadın her yerde aranıyor. Afyonkarahisar'ın Bayat ilçesinde bir anda ortadan kaybolan yetmiş sekiz yaşındaki kadın her yerde aranıyor. Afyonkarahisar'ın Bayat ilçesinde bir anda ortadan kaybolan yetmiş sekiz yaşındaki kadın her yerde aranıyor. Bayat ilçesinde altı Şubat'ta da kaybolan yetmiş sekiz yaşındaki Döndü Boztepe'yi arama çalışmaları devam ediyor. Bayat ilçesine bağlı Çukurkuyu köyünde yaşayan Döndü Boztepe'nin, evden ayrıldıktan sonra bir daha evine dönmediği öğrenildi. Boztepe'nin evde olmadığını fark eden yakınları, jandarma ve AFAD ekiplerinden yardım istedi. Kadının bulunması için AFAD ve jandarma tarafından başlatılan arama çalışmaları sürüyor. Afyon'un Bayat ilçesi Çukurkuyu köyündeki evinden yirmi bir gün önce çıktıktan sonra bir daha haber alınamayan yetmiş sekiz yaşındaki Döndü Boztepe için arama çalışmaları devam ediyor. İlçeye bağlı Çukurkuyu beldesinde yaşayan Döndü Boztepe, altı Şubat pazartesi günü akşam saatlerinde ayrıldığı evine geri dönmedi. Astım hastası olan Boztepe'nin sağlık durumundan şüphe duyan yakınları, durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye jandarma, AFAD ekipleri sevk edildi. Günlerdir süren arama neticesinde bulunamayan Boztepe için ekipler, köy ve çevresinde arama başlattı.